Siz daha eski tanışıyorsunuz Cemil Bey'den değil mi Erkin Koray'la?
Evet. Biz Erkin'den tabii.
Ne kadar oldu?
En küçükleri benim.
<laughs> Canım.
Bizim çok oldu Erkin'le. Yani benim işte grup bunalım diye böyle yarı amatör diyebileceğimiz bir gruptan sonra ben asıl çalmaya Erkin Koray'la başladım.
Hı hı.
Yani bugün bir yere gelebildiysem onda Erkin'in inanılmaz etkisi vardır.
Güzel.
Beni hep doğru yönlendirmiştir. Bir de o zamanki prova sistemimizle zaten gelişmemek mümkün değildi.
Barış'ın <clears throat> basçısı zannederler ama değildir.
<laughs> Doğru, doğru.
<laughs>
Ben bugün öğrendim mesela. <laughs>
Yani rahmetli Barış Manço'dan önceden
Yani bilmiyorum söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Tabii önce, tabii
çalışmaya
Evet, tabii.
önce.
başladınız. Şimdi
Ben yurt dışına gidince Ahmet Erkin ile beraber zaten o eğilimde olan bence Türkiye'nin en iyi basçısı Ahmet'tir. Yani muhakkak ki çok iyi bas çalan arkadaşlarımız var. Onlar bu konudan yanlış anlamasınlar. Ama benim beğendiğim tarzıyla, stiliyle Ahmet'tir.
Ben
Sonra yurt dışına çıkınca Erkin'den sonra nereye gidilir, olsa olsa Barış olur demiştir muhtemelen.
<laughs> ve Barış Manço.
<laughs> Belki öyle demiştir.
Erkin abinin lafını kesiyorum. Ben Ahmet abiden öğrendim. Ben mesela normalde basçıyım.
Hı hı.
Herkes gitar çaldığımı zannediyor. <laughs> Fakat ben Ahmet abinin ellerine bakardım küçükken. Her konserine giderdim. Ahmet abi nerede bir konser varsa peşinden koşardım. Ciddi boyutta. Bu şaka değil.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu vallahi doğru. Ve ellerine bakardım.
Ahmet Güvenç ekol. <laughs>
Ellerine bakardım ve bas gitar çalmayı oradan öğrendim.
Şimdi az önce söz arasında bir tanıdığı dedi ki Erkin Koray için kendisine bile kıyak yapmaz. Herhalde çalışma ortamında çok geçerli. Bu konuda
Yapmayacağı gibi senelerce beraber çalıştığımız için bizim biraz Erkin'le karakterlerimiz de benzemiştir. Çok anlaşırız o konuda, yani disipline olmak konusunda. Yani dediğim gibi hakikaten o günlerde biz yani uyumak dışında çalardık.
hı hı.
Ve o zaman da Türkiye'ye göre çok avantgard şeyler yapmışızdır yani. Mesela Akasyalar Gazinosu'nda <laughs> 71 yılında Lokomotif Bread çalmak gibi. Değil mi?
Evet, işimize de son vermişlerdi dolayısıyla.
Evet.
<laughs> Bir gazinoda çalıyoruz.
<laughs> Böyle şeyler olmuştu.
Gazino repertuarı bellidir. İşte Kızları da Al Maskereyle başlıyoruz. Çiçek Dağı falan filan. O zamanlar işte böyle anma arkadaş şarkılar falan. Ben bir gün dedim ki çocuklar dedim şurada bir sürpriz yapalım. Sırf İngilizce parça çalalım dedim. Bu programda bakalım ne yapacaklar. <laughs> Tabii tabii.
Ve C4 alçaldılar.
Biz tamamen İngilizce saçını başı.
Kovuldunuz mu?
Tabii yani yapılmaması gereken bir hareketti belki gazino için.
Hı hı.
Öyle oldu ama çoğu zaman mesela o kovulma güzel kovulma. Çoğu zaman Kovuldu diye yazarlar. Benim için öyle bir iki bir şey okudum. Aslında ben bırakmışımdır yani.
Yani kovulmadım, istifa ettim diyorsunuz.
Yok, benim bıraktığım öyle şey güçlerini koyarak ortaya kovduk falan demişlerdir ama ben burada beni daha çaldırabilecek olan bir delikanlı varsa şu andan itibaren çaldırsın bakalım diyerek ayrılmışımdır yani gazinodan.
Genellikle.
O kovduk gibi şey etmiştir falan, onlar da var yani.
Şimdi bu bir tarafı, bir tarafı da şöyle, bu da çok enteresan. Şimdi işte devamlı albüm çalışmaları yapılıyor falan. Fesuphanallah yapılmış, acayip de tutmuş. Çok beğeniliyor. Her yerden <laughs> konser teklifleri geliyor. Bu sefer de Erkin dedik, Ahmet ben sıkıldım. Hadi gel Hollanda'ya gidelim. Biz Hollanda'ya gittik. Yani buradaki çok iyi şartları da bırakıp bu sefer Hollanda'da başka bir şey yapmaya gittik.
Niye? Yani niye çekindiniz?
İşte onlar benim garipliklerim.
Onu yapmak gerekiyordu çünkü.
Şimdi o anı bekler her sanatçı. Hayatında bir şeyler oluşturur. O an gelir. Artık her taraftan teklif yağıyordur.
Şarkı patlar.
Şarkı patlar. Her taraftan da uygun ortam sağlamışsa onun hasılatı toplanır.
Tabii tabii.
Konserler, turneler, teklifler yağarken hadi Ahmet biz Hollanda'ya gidelim. <laughs> Gittik 10 sene.
Hollanda'ya gittik evet.
Tabii bir yönden, o yönden zarar dokunmuştur da para sordukları zaman siz sormadınız ama çok soruluyor para.
Soracağım ama var o notlarım.
Öyle mi?
Yeri gelmişken sorayım. Nasıl durumunuz? Zengin misiniz?
Para var mı diyorsun? Para yok.
Para var mı? Para yok.
Yok.
Rockçıda para olmaz.
Olacağı da yok. <laughs>
<laughs> Rockçıda para olmaz.
Görünen o ki olacağı da yok.
Şarkı patladığında Hollanda'ya giderseniz olmaz tabii yani.
Olmaz tabii.
Değil mi? Yani.
Evet. Yani bunu
Onun peşinden bir de film yapacaktınız filan böyle. Bir esas kızla filan birlikte.
tabii tabii. Tabii tabii muhakkak.
Para olacaktı.
Tabii tabii muhakkak yani o işlerin neticesi o olması lazım da bunlar benim tuhaflıklarım.
Belki de ondan kaçtınız siz. 71'de mi Cemil Bey size geleceğim. Seyahat konusu açılmışken soruyorum. 71'de mi gittiniz bu Hindistan filan bir seyahatiniz var.
Ben
5 yıl mı sürüyor yanılmıyorsam?
65'te bir gittim, 71'de gittim. 71'de şeye gittim. Paris ve Cannes Festivali'ne gittim. John Lennon'ı görmeye gittim oraya. <laughs> Yani eski arkadaşımdır falan diye bir şey yok da onu o şeyi, o kişiyi görmek istedim ve de öyle bir sevgili Arda Uskan'la beraber öyle bir seyahatimiz var. Ondan sonra ben sık sık yurt dışına çıkıyorum. Devamlı olarak 74-84 arası 10 sene yurt dışında kaldım. O büyük bir ara oldu tabii.
Nerede kaldınız? Nerede kaldınız?
Geldiğimde artık bayağı bir şeyler uzaklaşmıştı. Ben çok gezdim çok.
Neredeydiniz o sırada?
Yani Belçika.
Hollanda, Kanada değil mi bildiğim kadarıyla?
Tabii tabii.
Almanya.
Almanya, Hollanda, Kanada. Kanada'da kaldım en son bir sene işte. Damla da orada doğdu falan. Ben Avustralya'ya da belki konser vesilesiyle gittik ama orada da bir 20-25 gün kalmışlığım var.